LEVNART Design Studio YouTube kanalına hoş geldiniz. Alkış. Sağ olun efendim, sağ olun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin inşallah. Evet. Herkese merhaba. Ee, ismim Mergul Saraf Yıldızoğlu. Ee, iç mimar ve akademisyenim. Ee, Bulgaristan'da doğdum. yedi sene orada yaşadım. Ee, sonra İstanbul'a göç ettik. yirmi dokuz yılda orada yaşadıktan sonra e, son iki yılımı eşimle beraber Floransa'da e, sürdürüyorum. Ee, Marmara Üniversitesi e, İç Mimarlık Bölümünden mezunum. E, Mimar Sinan Üniversitesi'nde aynı bölümde e, yüksek lisans ve doktora yaptım. E, on, önce iki yıl özel sektörde çalıştım. Sonra e, bunun bana göre olmadığına karar verip e, akademisyen olmak istedim ve e, bunun gerekliliklerini yerine getirdim. on yıl e, İstanbul'da özel bir okulda çalıştıktan sonra e, aşk uğruna tasımı tarağımı toplayıp Floransa'ya geldim. Ee, burada eşimle beraber bir sanat atölyemiz var. Ee, Ebru workshopları düzenliyoruz. Ee, hepinizin malumu olduğu üzere e, dünyaca e, karantina altında olduğumuz şu günlerde e, ne yapabiliriz diye düşünürken e, biz de akıma uyup bir YouTube kanalı e, açalım istedik. E, ve bu onun ilk videosu. Biz bu kanalda sanat ve eğitim videoları çekmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda gezi videoları da üreteceğiz. Daha sonra ilerleyen zamanlarda farklı konularda video içeriklerimiz de olabilir. Bir de özel bir projemiz var. Kişiye özel eğitim ve gezi planları yapmayı düşünüyoruz. Ben sözü eşime devredeyim. O da bize kendini tanıtsın ve neler yapacağımızdan biraz da o bahsetsin.
Evet efendim. Adım Ersen Yıldızoğlu. İstanbul'da doğdum. Ee, ve sonrasında eşim gibi ben de burayı Floransa'da yaşama devam ediyorum. Sanatçıyım. Ee, güzel sanatlar çıkışlıyım. Bunun yanında tasarımcı ve e, Kokart'ta turist rehberiyim. Ee, İstanbul'da ilk eğitim hayatıma Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde başladım. Marmara Üniversitesi'nde geleneksel Türk El Sanatları okudum. Ee, daha sonrasında e, kalem işinden, kalem işi bölümünden yüksek lisansımı tamamladım. Bu e, yüksek lisans döneminde e, ilk aslında İtalya'ya tanıştığım dönem diyebiliriz. E, Erasmus programı ile geldim ve gelmemle beraber bu şehre aşık oldum. E, birçok kişi gibi ben de dönmek istemedim aslında buradan. Sonrasında e, İlk geldiğim şehir aslında benim burada Bologna şehriydi. Bologna'da Cesena kasabasıydı. Oradan sonra Torino, Torino'dan sonra da e, Milano'ya bir geçiş yaptım. Milano'da e, Güzel Sanatlar Akademisi'nde, Accademia Brera'da e, görsel sanatlar üzerine yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Bunun hemen ardından hiç zaman kaybetmeden e, Floransa'ya geçtim. Floransa'dan e, kokartımı da alarak e, kokartlı turist rehberi hayatına da bir geçiş sağladım aslında burada. E, hep kafamda bir proje vardı. Hem turizm hem e, sanat bir arada yürümesini istiyordum. Bu yüzden de e, bu atölyeyi açmaya karar verdik. Bu atölyemizde yaklaşık bir senemiz geçecek değil mi? Bir senemizi geçiriyoruz. Yani
Evet, e, Mayıs ayı itibariyle bir yılımız dolacak.
evet, bir yılımız da olacak. Ee, bir yıllık bir süreç içinde aslında dünyanın birçok yerinden birçok insanla çalıştık burada.
Evet, çok çok fazla e, ziyaretçimiz oldu.
Yani e, çoğunlukla bu atölyemize Amerikalılar geliyor.
Evet.
E, Amerika'nın dışında Uzak Doğu, Avustralya, e, çok farklı insanlar tanıyoruz.
Dünyanın her yerinden misafirlerimiz oldu.
E, tabii çoğunluk olarak Ebru sanatı yapıyoruz. Ebru sanatını farklı tekniklerle uygulatmaya çalışıyoruz. Ee, onun dışında eşimin de az önce söylediği gibi farklı projelere imza atmak istiyoruz. Ee, tabii ki şu anda içinde bulunduğumuz karantina döneminden dolayı da bunu biraz daha şu anda online hayata taşımak istedik. Ve deneyimlerimizi gün geçtikçe e, sizlerle paylaşmayı da istiyoruz. Evet.
Evet, o zaman bizden şimdilik bu kadar.
Bugün
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.